Istiyoruz. Bu birkaç dakikalık videoda hayatımızı olumsuz düşüncelerin yapmış olduğu enerjilerin hayatımızı nasıl etkilediğini biraz daha göz önüne koymak istiyorum. Çünkü gün içinde bazen o kadar olumsuz düşünceler, bozuk plak gibi o kadar tekrar ediyoruz ki bunlar bizim hayatımızı zehir ediyor. Hayatın bir enerji olduğunu düşünürsek, her şeyin bir frekanstan oluştuğunu da düşünürsek, bizim konuştuğumuz her kelime bize geri dönüşüm olarak hayatımızı zehir ettiğinden söz edebiliriz. Bugün insanlar negatiflik üzerinden beslenmesi, olumsuzluk üzerinden beslenmesi, hiçbir şeyin artık eskisi gibi olmayacağını söylemesi, bunların hepsi hayatımızı çok korkunç derecede etkilemektedir. Olumsuzluk içine girdiğimizde sazan bataklığında battıkça batıyoruz ve geri dönüşümü olmayan bir yola giriyoruz. Ondan sonra iki arada bir derede mutluluğu da yakalayamıyoruz. Neden mutluluğu yakalayamadık diye de üzülüyoruz. İşte bütün sorun buradan başlıyor. Hayatımızı zehir eden bazı olumsuzlukların karşısında hayatımızda aslında farkındalığı yaratmamız gerekmiyor mu? Olumlu düşünmenin ne kadar önemli olduğunu, olumsuz düşüncenin ne kadar önemsiz olduğunu, bunları çok önemli bir şekilde altını çizmek gerekmiyor mu?